Herkesten video arkadaşlar. Ay herkese merhaba arkadaşlar. Diyecektim de bilerek dedim. Bugün Rainbow Friends oynuyoruz. Oynayacağız yani. Şaka duymadınız. Yanlış duymadınız. Rainbow Friends oynayacağız, evet. Friends. <sighs> Direkt şuradaydı şeyi. Ben oyunu iki kere falan bitirmiştim galiba. Galiba iki kere bitirmiştim oyunu. E işte birkaç kere bitirdim oyunu. Ama çok güzel oyun. Siz de oynamalısınız. Yani oynamalısınız oyunu. Yani ilk defa oynayanlar bence oynamalı. Şimdi oyunu bilmeyenler için size biraz öğreteyim. E, canavar, mavi canavar gelince böyle kutuya giriyorsunuz. Bakın, delikler oluyor, böyle girebiliyorsunuz. Böyle girince de göremiyor sizi. Şuradan kutularımız var. İlk olarak mavi kutuyu alalım. Buradan kutu satın alabiliyorsunuz. Ben buradan zaten bazı kutuları aldım. Neyse. Oyna işte, oyna oyna gösteririm size. Öğretirim. Öğretmeyi seviyorum ya. Hadi. O girdik. Vallahi billahi girdik. Hiç korkmuyorum zaten. Birkaç kere oynadım. Birkaç kere de öldüm. En çok öldüm ama iki kez kazanmışımdır oyunu. Bitirmişimdir yani. Bilmeyenler için oyunu öğreteyim burada. Yükleniyor. Bugün okula gitmiyorum maalesef. Hasta gibiyim. C C C C bilgisayarda oynayanlar e, buradan C'ye basmalı eğilmek için. Yani bilgisayarda oynamak kim bilir ne kadar zor. Yani ben de birinci bilgisayardan öyle vid videolar çıkıyor. Ha, atla tuşu varmış, ben görmüyorum. Atla gibi bir şey. Ha, ben şuradayım, kızın yanındayım. Allah Eliz bildiği misin? Kızlar. Selam. Yanında olsam bir yer çevirdi, gördünüz mü? You have to utu fa dünya. Dur lan, sesi açayım diyorum. Korkmayın diye pek açmıyorum. Işığını biraz açalım. Ya ben hiç çekilmedim burada. Annemin telefonunda oynarken çekilmiştim biraz. Bir, bir kere falan. Ah be, sonunda. Okuyamıyorum ben. Hem heceleyerek okuyabilirim hem de İngilizce. İngilizce yazıyorsa okuyamam zaten.
Ha, şu çok güzel. Bunu alabilirim aslında. Neyse, her tür şeyleri değiştiririm bence. Kutulara. Aa, blokları bulacağız şimdi. Şimdi ilk olarak blokları bulacağız böyle. Bilmeyenler için. Blokları bulacağız. Bir ses geliyorsa şöyle kutunun içine gireceğiz. Ben korkak değilim, gösteriyorum sadece. B tuşuna basarak e, bilgisayarda oynayanlar için. Şey yapabiliyoruz. Kutunun içine girebiliyoruz. Anam şu. Görür ya. Kör değil. Ses geliyor, ses geliyor. Para kazandırabiliyorsunuz böyle. Her tur geçtiğinizde de bir şey kazanıyorsunuz bu arada. Para. Geliyor, geliyor burada. Burada, burada, burada. Buralarda. Kutuyken yürüdüğünüzde bir şey olmuyor. Lan yazıklar olsun ölenlere. Nasıl bu kadar kolay bir turda ölürler? Yani korkmayın yani. Bence korkulacak hiçbir şey yok. Sıfır var korkulacak bana göre. Yani ilk defa oynayanlar bence korkar biraz. Şöyle bir hile yapabiliyorsunuz. Buraya girip de. Sonra böyle kutuya girip de. Dın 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 dın. Bunu hiç unutmadım. Ee, uzun zamandır da oynamıyorum. Rainbow Friends. Dün yüklediğim bay bayan e, limon video video izliyorum. Ee, onu da işte izlersiniz siz benim kanalıma girer. Orada kanalın ismini değiştirdim. Ömer'e büyük harflerle yazdım. Açıklama da koydum. Ee, görenler. Yani oradan. Ananı. Ya korkuttun beni ya. Ya canavar sandım ya. Ulan bak, küfür etmek isterdim. Aslında ha söylememem ne etmek istediğimi. Arkadaşlar. Çok kaç dakika olmuş lan? beş dakika falan olmuş. Neyse. Bu mavi okları takip ederek e, kutuya koyacağımız yere gidebiliyorsunuz. Diyor diyor diyor. yirmi dört tane blok bulmak o kadar zor mu kardeşim ya? Ben de birkaç tane buldum. Ama ışık falan yok mu? Kırmızı ışık var. Ölüm ışığı gibi. Ana. Sonunda buldunuz be. Kaç saattir bekliyorum. Sağ ol. Sağ ol gibi bir şey diyor. Han. Han kus gibi bir şey. Bakın elli para geldi.
Ee, bu kör kutunun içinde yakalayabiliyor. Mavi canavar yakalayamıyor. Get, get biraz. Bakın iki kere oyunu bitirmişim ben. Gösteriyor. İki kere oyun bitir. Şimdi şeyi değiştirelim. Hemen yeşil kutu alalım. Şöyle yeşil kutusu alalım. Yeşilli gelecek. Neyse biz uyuyalım hadi. Şuraya nasıl çıkıyoruz? Zıplama tuşu yok. Zıplama tuşu yok ya. Nasıl çıkıyoruz? Nasıl kutunun içine giderek uyuyalım. Din din. So yeşil. Türkçe mi yazıyor lan? Türkçe yazıyorsa bakın siz böyle şey yapın. Okuyun yani Türkçe ise. İngilizce bilen Türkler varsa onlar da okusun İngilizce ise. Ben yeşil yerini okuyayım yani. on beş tane mama. Tamam kolay. Kolay kolay. O kadar da zor değil canım. Oho bizimkiler hızlı olsa şimdiden. Yani birkaç dakika sonra şey yapardık. Demiştik. Ulan ben de buraya saklanırım var ya. Geliyor yeşil. Yeşil geliyor. Sesini duydum. Ya boşuna kutuda doğmayın. Hem o sizi göremiyor. Ben mavi buradadır diye oraya saklandım. Normalde saklanmam ben. Korkak değilim. Gitsene mal. Kadar benim valla. Gideyim bence. Lan duramıyorum ki. Heh, tamam. Yemek paketleri ne yazıyordu galiba? Yemek paketlerini bul gibi bir şey yazıyordu. Lan geliyor. Geliyor geliyor ses. Yeşil gel. Yeşil geliyor. Anne çabuk kapıyı.
Cam mı açık?
Arkadaşlar yanından geçti. Anneme de bir şey sordum. Neden? Şurada duruyorum. Ya mal ya niye orada duruyorsun? Şuna bak, ismine bak. İsmi bile garip. Şuradan git, şuradan git. Oklar. Oklar falan filan diyor.
Ananı gördü beni galiba. Orada ama öldüremedi yani. Keriz. Küfür etmiyorum. Ya çok yavaş bizimkiler. Çok yavaş. Ne oldu be? Niye çıkamıyoruz? Bize çıksak ölürüz. Ananı ya. Ya kutunun içinde miyim? Ya ben kutunun içindeymişim. Artık ben gel. Cesurum. Gel gel gel. Çabuk çabuk çabuk. Gelirse falan korkuyorum yani. Korkmam demiştim ama biraz yanlış söylemişim. Hadi ya. Ee, tek. Son bölümde tek kalırsak çok fena olur ya. Olmaz. Hadi ya ananı artık ya. Lan dedim, küfür etmedim. Bunların yemek paketlerini bul ve onları tiya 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 gibi bir şey koy. Tiya yerine koy. Masa gibi bir yere koy. Hadi be, kazanıyoruz aslında. Hadi beş beş paket paket kaldı. Paket dedim yanlışlıkla. Ananı. Sonet Roj. Sonet Roj. Ezik. Öldü. Kaç kişi kaldı lan? Umarım az kişi kalmamıştır. Ondan ha, biraz çok az ya. Ama şu an yanımdaki de elendi galiba. Ee, ölmedi. Reset attı ya da oyuncağın çıktı falan sandım. Arkadaşlar ölecek gibi yazıyor.
Ya yakalan ananı. Of. Arkadaşlar ben ikinci bölüme e, girmeye çalışıp geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda geldim yani. Bayağı zordu gelmek. O kadar uğraştım. Sonunda yaptım yani. Ama şey daha yeni geçtim. Yani bu yeşil bölümünü de geçseydim daha iyiydi aslında. Arkadaşlar bayağı uğraştım yani. Hile falan da yapmadım. Zaten elmasım bile yok. yedi kişi kaldık galiba. Arkadaşlar. I see who you are. I see who you are. Aslında bağırmıyor da çıkamadım diye bağırdım. Normalde ben çok iyi söylüyorum. Bir çocuk var ondan daha iyi. Bakın söylüyorum. I see who you are. Bakın daha iyi. I see who you are. Bekliyor abi. Öyle falan söylüyor. Evet, senin sayende. Ananı görmedi beni, görmedi. Tamam. Aklım çıktı. Çok korktum. Sürdüreyim lan masum bir şey. Bence canavar neden bizi yemiyor biliyor musun? Böyle kutunun içine bulamıyor. bulamıyor. Bence bize iş çalışanların kutu süslediği kutulardan sanıyor bence. Böyle kutulardan sanıyor, bir şeyler koyuyorlar ya kutular. Onlardan sanıyor, yemiyor.
Bir de dört tane bu. Bütün canlarla kırılırsa oho bitmiş bu. Hadi hadi hadi. Bir tane buldum. Şunu alabilirim. Para biriktirip de. Önde olan şimdi öldü. Evet. Mavi ko mavi. Aa, yemlerin yerini gösteriyor, güzel güzel. Aha. Şimdi ölmüştüm az önce. Ben mi kaldım tek? Ya biz bu dört kişiyle çok hallederiz. Dört kişi çok az. Hadi kim şuradaysa oldu. Güzel. Ona en yakın bendim. Başka yerlerde. Bende birkaç tane var. Tamam.
O da değil. Hadi o adamın şeyleri bana getirsin. Oradan değil. Ee, sende sanki çok var ondan. Şimdi diğer adam nerede? Onda var. Üç tane falan kaldı ha. Kok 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 kok. Son kim? Son şey nerede be? Sende mi? Ya ne korkaksın, ver şunu. Öl de ver. Sanki ya köpek maması varsa niye koyuyorsun? Koymuyorsun ya. Hadi. Arkadaşlar galiba video bitecek. Nasıl bitiririm lan videoyu? Lan bendeymiş. Ananı. Hiç anlamıyorum ya. Tamam. Ee, son turda güzel bir yerde videoyu bitirelim ya. Bendeymiş. Kör müyüm ben ya? Göremiyorum. Bendeymiş. Boş boş. Boşa, boşa kızı şoşladık. Tek biz ikimiz kaldık. Sen de mi eğlendin? Pro adam ya. Neyse ben şuradan T V izleyerek video bitiriyorum. Arkadaşlar. Ya dur. Ya. Ya dur. Ya. Arkadaşlar video bu kadar da. Evet. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.